Emre Kongar, Emperyalizm ve Göç, bir. Emperyalizm, savaş ve göç, günümüzün en önemli belirleyici olgularıdır. Bu olgulara tarihsel bir perspektif içinde bakarsak, ülkemizin karşı karşıya olduğu var olma sorununu daha iyi anlayabiliriz diye düşünüyorum. Dünya ve insanlık, toplayıcı avcı aşiret dönemi, tek tanrılı din tarım dönemi, kentsel ulusal endüstri dönemi ve eşitlikçi demokratik bilişim dönemi olarak dört üretim aşaması bağlamında değişmiş, her bir aşamadan ötekine geçişte çok kan ve gözyaşı dökülmüştür. Toplayıcı avcı aşiretler aşamasından, tek tanrılı din tarım devleti aşamasına geçişin son zamanlarındaki hesaplaşmalar, Avrupa tarihinde kavimler göçü denen büyük göç bağlamında irdelenir. Kavimler göçü, dördüncü yüzyılda başlayan, Orta Asya'dan Avrupa'ya doğru gerçekleşen büyük insan göçüdür. Arkasında hem iklim değişikliği hem de siyasal baskılar olarak iki büyük etken vardır. Orta Asya'dan gelen Hun Türkleri, Ostrogot ve Vizigot devletlerini yıkarak Germen kavimlerinin de batıya göç etmelerine neden olmuş, sonunda Roma İmparatorluğu'nun yıkılmasına, Müslümanların İspanya'ya yerleşmesine ve Osmanlı İmparatorluğu'nun Roma'nın yerine dünya egemeni olmasına yol açmıştır. Batıya doğru ilk göç edenler, Hunlar, Slavlar, Ön Bulgarlar, Alanlar ve bunlar tarafından yine batıya doğru sürülen Gotlar, Anglo-Saksonlar, Vandallar ve Franklar gibi Cermenlerdir. İkinci dönem göçleri de Kuzey Afrika, Anadolu ve Avrupa'da derin değişimlere sebep olmuştur. Kavimler göçünün ilk dönem sonuçları genellikle şöyle özetlenmektedir. Avrupa'da derebeylik, feodalite rejimi ortaya çıkmış, yaşlı kıta yüzlerce yıl sürecek bir karışıklık ve savaş dönemine girmiştir. Roma İmparatorluğu, üç yüz doksan beşte Batı Roma ve Doğu Roma olarak ikiye ayrılmış, sonra dört yüz yetmiş altıda Batı Roma yıkılmış, Doğu Roma'da bin dört yüz elli üçte Fatih Sultan Mehmet tarafından fethedilmiştir. Romalıların, barbar dedikleri kavimlerin birbirleriyle ve Romalılarla kaynaşması sonunda yeni uluslar ortaya çıkmış, bu uluslar bugünkü Batı dünyasının çekirdeklerini oluşturmuşlardır. İlk çağ bitmiş, Orta Çağ başlamıştır. Hristiyanlık hızla yayılmış Orta Çağ Avrupa'sında kilise, papalık ve skolastik düşünce güç kazanmıştır. İkinci dönem kavimler göçünde, Bizans-Arap savaşları başlamış, Araplar sekizinci yüzyılın sonunda dokuzuncu yüzyılın başında, Anadolu üzerinden Balkanları da ele geçirmeye çalışmışlardır. Ön Bulgarlar ve Bizans orduları, Arapları yedi yüz on sekizde Konstantinopolis kuşatması sırasında yenilgiye uğratmışlar, Hazarlar da Arapları Kafkaslar'da durdurmuşlardır.
Fakat Emeviler, yedi yüz on bir yılında Tarık bin Ziyad komutasındaki bir İslam ordusu ile Cebeli Tarık Boğazı'nı geçerek İspanya'ya girmişler ve yedi yüz otuz ikide Franklar tarafından Puvatya Muharebesi'nde durdurulana kadar Avrupa'yı istila ederek Endülüs Emevi Devleti'ni kurmuşlardır. İkinci dönem kavimler göçünün sonunda Bizans'ın Osmanlılar tarafından fethi ve Amerika'nın Avrupalılar tarafından keşfi ile Orta Çağ bitecek ve Yeni Çağ başlayacaktır. Roma İmparatorluğu kalıntılarının doğuya, Müslüman Arap dünyasına karşı yanıtı, Katolik Latinler tarafından örgütlenen Haçlı Seferleri olmuştur. Haçlı Seferleri ise yeni bir tarihsel diyalektiği tetiklemiş ve Osmanlı İmparatorluğu'nu yaratmıştır. Batıdan Haçlı Seferleri, doğudan Moğol istilası ile hırpalanan Balkanlar, Anadolu ve Doğu Akdeniz, bir Müslüman Türk beyliğinin önderliğinde, Doğu Roma'yı fethederek, Roma İmparatorluğu'nun dünya egemenliğinin mirasçısı olan Osmanlı İmparatorluğu'nu kurmuş ve, bilinen dünyanın, ticaret yollarını denetime alarak Avrasya'ya egemen olmuştur.